Sağlık ertelenmez, tedavi bekletilmez. Özellikle günümüz pandemi şartları dolayısıyla Covid-19 endişesi taşıyanlar, gönül rahatlığı ile tüm tedbirlerin alındığı sağlık kuruluşlarına ve hastanelerimize gelebilirler. Unutmayalım ki erken teşhis tedavi açısından çok önemlidir.
Kolonoskopi dediğimiz endoskopik işlemde ise kalın bağırsakları temizlemek amacıyla bir ön hazırlık yapmak gerekmektedir. Bunun için ishal yapıcı ilaçlar hastanın kullanması gerekiyor. Yine kolonoskopide de işlem öncesi dahiliye bölümünce hasta değerlendirilip yapılmasına onay alınmaktadır. Kolonoskopi özellikle 50 yaşını geçen kişilerde artık tarama amacıyla yapılmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nın 50 yaşının üzerindeki kişilerde kolon kanseri taramak amacıyla en etkili yöntem kolonoskopi olarak gösterilmiştir. Burada günümüzde artık 50 yaşın altında da daha sık gördüğümüz için yavaş yavaş 50 yaşın altındaki hastalarımızı da kolonoskopi ile değerlendirip herhangi bir lezyon olup olmadığını ortaya çıkarabiliyoruz. Kolonoskopi sırasında kalın bağırsağın içerisinde saptadığımız polip dediğimiz et beni şeklinde büyüyen şişlikler. Bunlar milimetrik boyuttan birkaç santimetreye kadar değişebilmektedir ve bunların kanser öncüsü olarak kabul edilmektedir. Kalın bağırsak kanserinin %99'u bu poliplerden gelişmektedir. Onun için kolonoskopide amacımız bu polipleri ortadan kaldırmak ve böylece kolon kanserini önlemek. Bu sayede de hastalarımızı da herhangi bir cerrahiye gitmeden kolon kanserinden kurtulmuş olurlar. 50 yaşını geçen hastalarımızda %25 oranında polip saptanabiliyor. Yine 60 yaşını geçen hastalarımızın da %40'ında kanser öncüsü dediğimiz polipler görülebilmektedir. Onun için kolonoskopik yöntemlerle bu poliplerin hem ortadan kaldırılması ve sonradan tekrarlama amacıyla kontrol edilmesi çok önemlidir. Kolonoskopik yöntemlerin giderek artan sıklıkta kullanılmasıyla artık kolon kanserinin tedavi oranı ve başarı yüzdesi giderek artmaktadır. Kolonoskopi sırasında polipin alınmasına polipektomi diyoruz. Bu polipektomi kolonoskopi esnasında kolonoskopinin içerisinden geçirilen özel bir halka şeklinde aletle kökünden polip alınabiliyor. Oldukça sık gördüğümüz iltihabi bağırsak hastalıkların hem tanısının konulmasında hem de tanıdan sonraki tedavinin takibinde muhakkak kolonoskopik yöntemlerle kalın bağırsağın tamamını değerlendirmek mümkün olabilmektedir. Yine cerrahi geçirmiş kalın bağırsak kanseri geçirmiş hastaların hastalığının nüksedip etmediğini anlamamızda belli aralarda kolonoskopi yapılması şarttır. Artık günümüzde bazı erken evre kalın bağırsak ve rektum kanserlerinde yine endoskopik yöntemlerle tamamen iyileşmek mümkün.